Uygulama on. Bu uygulamada bilgisayar markalarının beş büyük ildeki satış değerlerinden oluşan bir tablo oluşturulmuş ve bu tablodaki sayısal değerler kullanılarak grafikler oluşturulmuştur. Öncelikle tablo oluşturulur. H beş hücresinde I B M markasının genel toplamını almak için H üç hücresinde formüller sekmesi, otomatik toplam, toplam seçilir. İstanbul için satış toplamını bulmak için C yedi hücresinde formüller sekmesi, otomatik toplama, toplam seçilir. C üç, C altı aralığı seçilir. Giriş sekmesi, dolgu rengi tıklanarak bir tema rengi verilir. Genel ortalamalar için I üç hücresine eşittir H üç bölü H yedi yazılır ve formül çoğaltılır. Markaların satış yüzdeleri grafiğini oluşturmak için tablodan B üç B altı hücre aralığıyla kontrol tuşu basılıyken I üç I altı hücre aralığı seçilir. Ekle sekmesi, grafikler, sütun tıklanır. Silindir, kümelenmiş silindir seçilir. Grafik özellikleri için grafik araçları tasarım sekmesi, grafik düzenlerinden düzen bir seçilir. Grafik başlık metni yazılır. Veri etiketleri için grafik araçları düzen sekmesi, veri etiketleri tıklanır. Göster seçilir. Trabzon ili satış değerleri grafiğini oluşturmak için tablodan marka isimleriyle Trabzon ili değerleri seçilir. Ekle sekmesi, grafik türlerinden çubuk türü, kümelenmiş çubuk seçilir. Grafik özellikleri için grafik düzenleri düzen bir, grafik stili stil yirmi seçilir. Grafik araçları, düzen, kılavuz çizgileri tıklanır. Birincil yatay kılavuz çizgileri, ikincil kılavuz çizgileri seçilir. Birincil dikey kılavuz çizgileri, ikincil kılavuz çizgileri seçilir. Grafiğe başlık yazılır.
I B M'in illere göre satış grafiğini oluşturmak için illerin isimleriyle I B M markası satış değerleri seçilir. Ekle sekmesi, grafik türlerinden pasta, üç B pasta seçilir. Grafik özellikleri için grafik düzenlerinden düzen bir seçilir. Grafik araçları, düzen sekmesi, gösterge tıklanır. Göstergeyi altta görüntüle seçilir. Grafiğin başlığı yazılır. Genel satış değerleri grafiğini oluşturmak için B iki G altı hücre aralığı seçilir. Ekle sekmesi, grafik, sütun, iki B kümelenmiş sütun tıklanır. Grafik stilini değiştirmek için grafik araçları tasarım sekmesi, grafik stilleri grubundan Stil yirmi sekiz seçilir. Grafik düzeni için grafik düzenlerinden düzen bir tıklanır. Grafik başlığı için grafik araçları düzen sekmesi, grafik başlığı tıklanır.